Merhaba arkadaşlarım. Kanalıma, mutfağıma, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz canlarım. Bugün size bayram baklavası yapacağım. Bugün Arefe arkadaşlarım. Buyurun tarifime. Malzeme listelerimi vereceğim şimdi size arkadaşlarım. Evet, burada bir dolu tepeleme yemek kaşığı tereyağım var. Yumuşak oda sıcaklığında yumuşak tereyağım var arkadaşlar. Burada iki adet yumurtam var. bir çay kaşığı tuz, bir, çay, bir paket kabartma tozum var. dört yemek kaşığı sirke, bir, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su. Burada bir kilo unum var benim. Ee, ölçtüm arkadaşlarım. dokuz, dokuz su bardağı un yaptı. Kontrollü koyacağım ben. Normalde alıyor bir kilo unu, benim bu ölçülerim tam alıyor. Ama bazen yumurtanın büyüklüğünden, malzemenin sıcaklığından, soğukluğundan arkadaşlarım e, almayabiliyor. O yüzden ben kontrollü koyacağım. Şöyle sıvı malzemelerimi alacağım. Çırpacağım hemen azıcık. Şöyle hemen biraz çırpacağım. Ondan sonra unumun bayağı bir epeycesini katacağım. Ondan sonra kontrollü koyacağım. Çünkü sekiz dokuz bardak alabiliyor bu ölçüler. Ve büyük bir tepsi göreceksiniz şimdi sonunda. Bir tepsi şey yapıyor. Baklava çıkıyor bu ölçüden. Tam tamına bir tepsi çıkıyor yani. Bir tepsi baklavalık ölçümüz bu. Benim bu elimdeki aparatımda ölçümde tam bir su bardağı ölçüsü zaten. Şöyle arkadaşlar bir beş altı bardak beş bardak koydum ben içine. Hemen bir elimle karıştıracağım. Un istiyor mu istemiyor mu? Zaten bayağı isteyecek. Çünkü normalde alacak, hepsini alması da biraz bir şey kalacak. Evet, hamurum toparlandı. Bir su bardağından az fazla bir su bardağı unum kaldı. Onu da birazını kullanacağım. Şimdi sepeleyeceğim altına üstüne şöyle arkadaşlar. Burada bir su bardağı unum var benim. Şöyle elimle güzelce ovacağım hamurumu. Hamurunuzu çok güzel yoğurmanız gerekiyor arkadaşlarım. Baklava hamurunu çok çok güzel yoğurmanız gerekiyor. Yani on dakikadan aşağı yoğurmayın. Ee, çok iyi yoğurun ki çok iyi sonuçlar alın arkadaşlarım. Ve yumuşak olsun. Asla sert olmasın hamurunuz. Evet, şimdi bezeleri ayırdık arkadaşlar. Şöyle bezeleri ayırdık. on dört tane bezem çıktı benim arkadaşlarım. on dört tane bezemizden her bir bezeden üç kat baklava sereceğim. üç kat sereceğim üzerine. Ee, her baklavadan yani kırk sekiz e, adet kırk sekiz e, kat baklavam olacak benim arkadaşlarım. elli kat, kırk sekiz adet. Yani elli kat baklavamız olacak. Evet, bu şekilde on dörde ayırdım bezelerimi. Bunları ben buzdolabına koyacağım arkadaşlarım. dört saat dinlendireceğim. dört saat sonra açacağım ben hamurlarımı.
Hamurlarım dört saat dinlendi buzdolabında. Şimdi ben malzemelerimi, burada katı yağım var. Benim bir paket katı yağım var arkadaşlarım. Bir paket katı yağısı, bir çay bardağı sıvı yağım var. Bunları eriteceğim, karıştıracağım. Altına biriken suyu, suyunu alacağım. Yağın suyunu, sütünü alacağım. Burada bir kilo ceviz, bir kilo fıstığım var. Ben bunları hepsini kullanmayacağım tabii ki. Yani yarı, yarışarını kullanacağım. Yarı ondan, yarı ondan ikişer yüz gram falan yetiyor bana. Onları şimdi ezeceğim ve karıştıracağım. Biz böyle seviyoruz. Cevizle fıstığı arkadaşlarım rondoda çekip karıştıracağım. Evet, bu şekilde karıştırdım. Cevizle fıstığımı kar-, ezdim, karıştırdım arkadaşlarım. Aralarına koyacağım bol bol. üç kat koyacağım. Ben normalde bir kat, iki kat, iki kat koyuyorlar. Ama ben üç kat koyacağım. Bol fıstıklı olsun. Malum bayram baklavamız bu. Bol malzemeli olsun arkadaşlarım. Ve kesinlikle size tavsiye ederim bu baklava tarifimi. İlla ki aynen bu şekilde yapmanız gerekiyor ve çok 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 güzel oluyor baklavam. Arkadaşlarım yaparsanız şimdiden ellerinize sağlık sizin de. Evet, karıştırdım ben iç malzememi. Burada nişastam var. Nişastayla açacağım. Nişasta fark etmiyor arkadaşlar. Ee, buğday ya da mısır nişastası ikisi de oluyor. İkisi de olabilir yani. Benim elimde ne varsa ben onu kullandım şimdi. Şöyle açacağım. Açmalara doyamadım baklavalarımı. Acayip güzel açılıyor. Arkadaşlarım burada çok güzel bir püf noktası var. Onu hemen belirteceğim. Ee, baklava hamuru açarken neyin? Çok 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 hızlı açmanız gerekiyor. Ee, hamurunuz e, kurumasın. Çünkü ince açıldığı için çok çabuk kuruyor hamurumuz. Ne kadar hızlı açarsanız o kadar büyük açılıyor. Yani bu sofranın boyunda açabilirsiniz bu kadarcık mandalina kadar bezeden bu sofra boyunda açabilirsiniz baklava yufkanızı. Ama çok hızlı açmanız gerekiyor yani. Hamurunuzu kurutmayın e, sofranın üzerinde, tezgahın üzerinde. Çok hızlı açın arkadaşlarım. Çok çok güzel açılıyor hamurumuz. Dokunmadan hemen şöyle iki yuvarlamada yarısını açılıyor zaten. Maşallah çok güzel hamurum oldu. Bu şekilde arkadaşlarım açmaya devam edeceğiz. elli kat baklavamız olacak. Rabbim güle güle yedirmek nasip eylesin. Eşle dostla yemeği nasip etsin. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar çok hızlı hızlı açın baklavanızı, çok hızlı açın ki kurumasın hamurunuz. Ben biraz dinlendiriyorum. Hemen açtığımı ekmek mendillerinin üzerine seriyorum arkadaşlarım. Şöyle bir on dakika dinlendiriyorum. on tane açınca onu hemen sermeye başladım. En önce açtığımdan sermeye, serdiğimden döşemeye başladım baklavalarımı. Hemen böyle açtığımı seriyorum, açtığımı seriyorum. yedi sekiz tane oldu mu hemen döşemeye başlayın siz de. En önce açtığınızdan döşeyin. Çünkü çok çabuk açılıyor zaten hamurlar. Ondan fazla da beklemiyor. İlla ki bir havalandırın. Minimum beş dakika on dakika havalandırın hamurlarınızı ki e, pişerken deyin çok güzel olsun. Araları tek tek açılsın. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi ne kadar güzel açılıyor hamurum. Şahane açılıyor.
Evet, gördüğünüz gibi muhteşem ipek gibi ipek gibi bir hamurum var. Ve yemesine doyamayacaksınız. Tülbent gibi böyle ipincecik oluyor. Ve çıtır çıtır, bütün katları çıtır oluyor arkadaşlarım. Çok şahane bir tarifim var. Önce ben yoğurt da koyuyordum malzemelerimin içine. Artık yoğurt koymuyorum. Bakın arkadaşlarım, bu şekilde tülbent gibi nasıl güzel, nasıl incecik. Hiç yırtılmıyor da zaten. Evet, döşüyorum. Böyle bir e, göz kararı elli kat olduğu için baklavam benim on, on kat on kat falan döşeyince, on on beş kat döşeyince bir fıstık attım. Yani sekiz pardon sekiz on kat döşedim, bir fıstık atıyorum. Bol atıyorum fıstığımı da. sekiz on katta bir fıstık atıyorum arkadaşlarım. Bu şekilde elli katlı baklavamız hazır olmak üzere. Her katın arasına iki e, yemek kaşığı, bir yemek kaşığı yağ gezdirdim arkadaşlarım. Ve yağın yarısını kullandım. Son kalan yağımı da üzerine dökeceğim kesenden sonra. İlla ki aralarına yağ gezdirin arkadaşlar. Ya gezdirmeyen bu şekilde ben hamurlarımı kurutuyorum. Yani bir beş on dakika dinlendiriyorum hamurlarımı. beş on dakika içinde kaç tane açabilirsem açıyorum. Ondan sonra hemen ilk açtığımdan döşemeye başlıyorum bu şekilde arkadaşlarım. Bakın gördüğünüz gibi hamurum kuru. Yani yellenmiş, biraz havalanmış hamur. Hemen böyle kesiyorum bir kat. Ondan sonra kenarlarından da iki kat daha çıkıyor. Yani her bir bezemizden üç kat döşemiş oluyorum. on dört bezeden elli kat baklavamız çıktı arkadaşlarım. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Çok şahane olan bir tarifimiz bu. Çok güzel bir tarifimiz. Evet, bu şekilde döşüyorum ben. üç kat çıkıyor bir tane bezemden. üç kat baklava döşemiş oluyoruz. dört tane beze döşeyince hemen fıstıklarımı seriyorum üzerine. dört bezeden zaten e, kaç kat oluyor? on kat falan olmuş oluyor. Evet, kesmeye geçtik. Bitti. Benim baklavalarım bitti arkadaşlarım. Şahane. Başak kesimi yapacağım. Sıkmayayım siz diye biraz videomu ilerlettim arkadaşlarım. Evet, kesimimiz de bitti. Şimdi kalan yağımızla üzerini güzelce bir yağlayacağız. Her tarafına gelecek şekilde yağlayacağız. Kalan yağı üzerine dökeceğim. Hatta ben iki yemek kaşığı daha yağ, yağ ilave ettim. Katı yağ ilave ettim. İçine iki yemek kaşığı katı yağ, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Çünkü bu tepsim anca onu kaldırırdı yani.
Evet, bu şekilde her tarafına gelecek bir şekilde her tarafını yağlayacağız üzerine arkadaşlar. Ve pişirmesine çok dikkat edin arkadaşlarım. Ben fırını akşamleyin orucumu açtım. Fırının önüne oturdum resmen. Tam bir saat oturdum fırının önünde. Evet, bu da şerbetimiz. altı su bardağı şeker, altı su bardağı su ile oluyor arkadaşlarım.
Şöyle şerbetini vereceğim.
Bir nohut kadar limon tuzu, çeyrek limon attım içine. yirmi dakika kaynattım şerbetimi. Böyle son damlası sünene kadar kaynattım. Fazla katı yapmayın. Güzel olmaz. Sıvı yapmayın. Oklava, baklavanız hamur olur arkadaşlarım. Normali budur. yirmi dakika kaynattım ben şerbetimi. Hem şerbet sıcak hem tatlı sıcak arkadaşlar. İkisi de sıcak bir şekilde döktüm arkadaşlarım. Evet, bu şekilde. Hemen baklavam fırından çıktı. Üzerine şerbetini veriyorum arkadaşlarım. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlarım. Bir dahaki videomda buluşmak üzere canlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlarım. Baklava tadında bir bayramınız olsun inşallah. Allah'a emanet olun.